Günaydın Sabiha Hanım.
Günaydın Betül Hanım.
Ben sizden sade bir Türk kahvesiyle maden suyu rica edeceğim.
Tabii.
Bu arada bakanlıktan yeni gümrük yönetmeliği gelmiş galiba. Onu da getirirseniz sevinirim. Kontrol edeyim bir neler değişmiş.
Yönetmelik Züleyha Hanım'da efendim.
Züleyha odada mı?
Toplantı odasında.
Neden? Yönetim kurulu toplantısı mı var?
Hayır, Mehmet Bey ile ikisi sadece konuşuyorlar.
Ne konuşuyorlar?
Dün akşamki hadiseden sonra şirketin zararı çok büyükmüş. Hesap kitap yapıyorlar. Anladığım kadarıyla Mehmet Bey hasarı cebinden karşılamak istiyor. Züleyha Hanım da hisse vermeden kabul etmek istemiyor.
Hisse mi? Mehmet'e hisse satacağını mı söyledi?
İşte bütün taşınmazlar, makine parkı, alacaklar dahil. Şirketin şu an hali hazırdaki piyasa değeri 100 milyon dolardan biraz fazla. Bu durumda bize vereceğin 23 milyon dolar karşılığında %20 hisseyi sana devredeceğiz. Mutabık mıyız?
Buna mecbur değilsin biliyorsun. Benim de böyle bir talebim yok.
Ben bu kadar parayı karşılıksız kabul edemem Mehmet. Yardım etmek istiyorsan hisse satın alacaksın.
Peki sen bilirsin. Demir'in hisselerimi alacağım hisseler.
Evet, %40, işte %20'si senin olacak. Hoş geldin.
Kusura bakma Züleyha'cığım. Pek hoş bulmadım ama. Mevzu bahis Demir abimin hisseleri ise benim de burada olmam gerekmez miydi? Bana da sorulması icap etmez miydi?
<laughs> Senden izin mi alacağım Betül?
Ben Demir Yaman'ın vekiliyim Züleyha. En azından fikrimi sorabilirdin.
Şirket şu an zor durumda Betül. Yani bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Mehmet Bey, rica ediyorum siz bu işe karışmayın. Çünkü mevzu bahis aile şirketi. Kusura bakma Züleyha. Kusura bakma, benim bu işte rızam yok. Benim rızam olmadan hiçbir hisseyi devredemezsiniz Mehmet Bey'e.
Betül, anlamıyorum gerçekten.
Anlamayacak bir şey yok bunda. Ben Demir Yaman'ın vekiliyim. Demir abim döndüğünde bana neyi emanet ettiyse ona eksiksiz bir şekilde teslim edeceğim.
Betül'cüğüm, Demir abinin gelmeye niyeti yok. Şirketin durumunu görüyorsun. Farkındasın değil mi? 20 milyon dolar zarardayız biz. Bugün bizim mandralarımız kilitlendi.
Farkındayım Züleyha. Ama toprak satabiliriz. Arazileri elden çıkartabiliriz. Hisse devretmek neden?
Sen haddini aştığının farkında mısın? Sadece bir vekilsin Betül. Unutma. Bu şirketi ben yönetiyorum.
Sen de şunu unutma ki Züleyha. Ben sadece bir vekil değilim. Demir Yaman'ın vekiliyim. O dönene kadar onun menfaatlerini korumak da benim görevim. Bu satış olmayacak.
Betül.
Siz karışmayın.
Betül, yeter.
Buyurun isterseniz dava açın. Mahkemeye verin beni, tamam. Bir sene mi sürer artık, 2 sene mi bilmiyorum. Umurumda da değil. Mahkeme karar versin ne olacağını. Ama benim rızam yok. Benim rızam olmadan hiçbir şey yapamazsınız.
Yani bence uzatmamalısınız. Yani netice ortada.
Göreceğiz neticeyi. Göreceğiz bakalım. Mahkeme karar verecek bu işi, anladınız mı?
Yani mahkemeye lüzum yok ki.
Pardon? Nedenmiş?
Demir abinin hisse payı %40. Benim çocukların ve Mehmet Bey'in toplam payı %60 Betül'cüğüm.
Yani anlayacağınız biz biraz çoğunluğuz.
Ama Demir abimin...
Demir abinin hisse payı yetmiyor. Yetmiyor kararı engellemeye maalesef.
Züleyha.
Betül çıkar mısın?
Çok büyük bir hata yapıyorsun Züleyha. Geri dönülemez bir yanlış yapıyorsun, farkında mısın? Amcamın, dedemin kurduğu bu şirkete, Demir abimin ömrünü kattığı bu şirkete yabancı birini sokuyorsun. Bravo sana. Bravo. Sonunda bunu da yaptın, tebrik ederim.